Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün kahvaltı sofralarınıza renk katacak, çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yumuşacık börek tadında omlet tarifi paylaşacağım. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Öncelikle bir tutam maydanozu ince ince kıyalım. Dilerseniz dereotu veya kırmızı biber gibi farklı malzemeleri de ekleyerek omletinizi zenginleştirebilirsiniz. Bir kase beyaz peyniri bir çatal yardımı ile ezelim. Veya isterseniz beyaz peynir yerine lor peyniri de kullanabilirsiniz. Genişçe bir karıştırma kabına 4 adet yumurtayı alarak güzelce çırpalım. Çırptığımız yumurtaların üzerine 3 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı pul biberi ekleyerek karıştıralım. Daha sonra üzerine hazırladığımız peyniri, kıyılmış maydanozu ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Ben beyaz peynir kullandığım için tuz eklemiyorum fakat sizin peyniriniz tuzsuzsa tuz eklemeyi unutmayın. Tavaya 1 yemek kaşığı kadar tereyağını alarak eritelim. Yağ eridikten sonra omlet karışımını tavaya boşaltalım. Tavanın üzerini bir kapakla kapatıp omleti 3-4 dakika orta ateşte pişirelim. Alt tarafı pişen omletimizi bir spatula yardımıyla ters çevirelim. Diğer yüzünü de kontrollü bir şekilde kızarıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Omletimiz hazır. Servis tabağına aktarıp dilimleyerek servis edebilirsiniz. Klasik omlet tariflerinden sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok pratik hem çok lezzetli hem de değişik bir alternatif. Kahvaltı sofralarınıza hızlıca hazırlayabilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.